Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün YBC hesabındayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanalımın en sonki videosu Brawl Stars kutu açılımı adlı videoda Sandy çıkmıştı arkadaşlar. Ve ben o videoda bundan sonraki videom Sandy ile oynayacağım videosu demiştim. Ve ben şu anda o videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Sandy çıktıktan sonra Gale de çıkmıştı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu videoda Sandy ile oynayacağım arkadaşlar. Bir de YBC hesabına 10.000 kupa yaptım. Videonun sonunda da gördüğünüz gibi şuradaki mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Oyna dedim. Arkadaşlar bu arada Amber'da geldi güncelleme. Evet. Başladı. Yani arkadaşlar Sandy çok güzel bir karakter. Beklediğimden çok daha iyi bir karakter oldu. Çünkü ben Sandy pek istemiyordum. Efsanelerde en az istediğim karakterdi. Ama beklediğimden çok daha iyi oldu ve ah be, öleceğiz. Ölmedik. 10 canlı hayatta kaldık. Evet. Öldüremedik maalesef. Ama az kaldı biz ölüyorduk zaten. Şuradan kutuyu kırarım. Kutuyu çok yavaş kırıyoruz. O biraz kötü. Şimdi ulti attım. Ah be, kaçtı. Çok güzel. Piper'ı öldürdük. Ultisi çok güzel ama. Of. Yani Sandy pek beğenilmiyor efsanevilerde. Çünkü hesaplaşmaya göre bir karakterdir. Üçlü modlara, özellikle savaş topuya göre bir karakter. Ama oyun oynayanların çoğu da hesaplaşmayı sevdiği için Sandy pek sevilmeyen bir karakter yani. Ama bence güzel bir karakter. Yani hesaplaşmada bile ben beğeniyorum, yani hesaplaşmada güzel oynuyor. Öyle diyeyim size. Of, 9 yüklü Tara ama AFK mı kalmış yoksa şaka mı yapıyor? Harbi AFK kalmış ama ben öldüm. Oradan kurtulma şansım yoktu. İkinci olduk. İkincilik de güzel arkadaşlar. Şimdi tekrar oyna dedim. Güzel gidiyoruz. Ve arkadaşlar Sandy'de 23-24 rütbeye kadar kasmaya çalışacağım. Umarım 25 rütbe olur. 25 rütbeyi de kasmaya çalışacağım. Yani umarım Gale'deki gibi olmaz. Çok güzel. Şu Colette'i öldürdük. Şuradaki kutuların hepsini alacağım. Ortaya gidemem. Evet. Frank ortadaki 3 kutuyu da aldı.
Of. Hadi gel buraya gel. Nereye gitti o ya? Alan öldü. <laughs> Çok güzel. Ultimize dolmak üzere. Of. Şimdi ulti attım. Sen gel buraya Poco. Poco senin hayat işin bitti. Nereye gidiyor lan bu? Aha. Ne oldu Poco? <laughs> İşi bitti. Hadi gel gel. Öldürdüm. Ve bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu videoyu beğenen herkese Sandy çıksın. Her videodaki gibi primimizi de yapalım. Bu arada arkadaşlar Amber de çok güçlü bir karakter. Hemen ona bence nerf gelir. Çünkü çok güçlü bir karakter. Özellikle rakipte gördüğümde çok sinir oluyorum. Hemen ölüyorum. Şimdi hemen ultimi açacağım. Kimin yanına gitsem? Şimdi şuraya gideceğim. Çok güzel. Az kala ölecektim. Öl. Öldürdüm ama 360 canım kaldı. Onların yükünü de onlar aldı. Frank aldı. Evet, ikisi birbirini yerken ben o sırada birisini öldüreceğim ama birbirine vurmuyorlar. Arkadaş olmak istiyor ama arkadaş olmayacağım. Tabii ki de. Evet. Frank'a vuruyor. Ben de Frank'a vuracağım. Şuradan ultimi açacağım. Pek ultiye gerek yoktu ama olsun. Çok güzel. Ve Frank'ı da aldık. Ama emojisini de atarım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir maç birincilik, bir maç ikincilik. Çok güzel gidiyoruz. Yani çok güzel. Yani ben çok beğendim Sandy'yi. Beklediğimden çok daha iyi bir karakter çıktı. Tabi diğer efsanevileri daha çok isterdim. Hızı da güzel aslında. Hızlı bir karakter yani. Bir tek hasar az. Hadi gel gel gel. İşte bu. Bibi'yi aldık arkadaşlar. Evet. Çok güzel, tüm kutuları kırıyorum. Ve sonra da adamların içinden geçeceğim. Evet. 6 yüküm var. İşiniz bitti. <laughs> Evet. Şimdi birazdan ulti atacağım. Attım. Ama biraz yanlış yerde attım sanırım. Çok güzel ama Rico'yu da öldürdük. Evet, orada biri var. Ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Çok güzel. Leon'muş ve Leon'u da öldürdük. Şimdi artık büyük ihtimalle birinci olacağız arkadaşlar. Bu maçta da. Burada biri mi vardı? Hayır. Ultimi açacağım. Evet, acaba kim kazanacak? Maçı izliyoruz arkadaşlar. Colette kazandı ve biz de Colette'i öldürdük. Çok komik oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi ise mega kutumuzu açalım. 19 rütbe olduk ve 28 kupa kastık. Çok güzel. Şimdi mega kutuyu açalım arkadaşlar. Önce oranı göstereyim. Şuradan. Efsane oranı 10.0,0.10 10. Garip bir oran. Şimdi mega kutuya bastım. Ve pek bir şey zannetmiyorum ama umarım 6 yazar. Hadi abi. 5 yazdı. Olsun. Sandy'ye güç puanı verdi. O da güzel oldu. Şuradan da hatta Sandy'ye güç puanı basak. Evet. 200'ü de bas. Şuradan da 200 bas yeter. Sonra basarım ben. Şimdi şuradan yükseltek. Evet, 7. seviye oldu. Aksesuar açılabilir. Aksesuar da çok güzel. Evet arkadaşlar, video bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.